Şimdi arkadaşlar birincisinde ne yapılmış? O B E B uygulanmış. Neden? O B E B'de arkadaşlar ne diyorduk? Aynı tabana sahip olanların küçük üslüsünü alırız. Dolayısıyla evet burada O B E B olacak. Sonra ikinci işleme bakalım. iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş. Yine bakın O B E B uygulanmış arkadaşlar. Aynı tabanların küçük üslüsü alınmış. iki üzeri dört, üç üzeri üç ve beş alınmış. Burada da arkadaşlar OKEK. OKEK'te de çünkü aynı tabandan büyük üslüyü seçiyoruz. Dolayısıyla buradan O B E B, O B E B, OKEK hangi şıkta var? Bakalım bir. D şıkkında arkadaşlar. Toplamların arkadaşlar en küçük olması için mümkünse aralarında asal olsunlar ve birbirlerine en yakın iki sayı olsunlar ki çarpımları otuz olsun. Biz ne diyorduk hatırlayın. Çarpımları otuz olan iki sayının toplamının en küçük değerinde birbirine en yakın seçiyorduk değil mi? Bunun gibi işte. Haliyle ben A ve B'yi beş ve altı seçersem aralarında asal, çarpımları otuzdur. Bu yüzden okekleri de otuzdur. Toplamları da en küçük C şıkkı on bir olur. A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak böleni altıdır. A bölü B on üç bölü on bir olduğuna göre A artı iki B toplamının değeri kaçtır? Şimdi burada sadeleştirilmiş kesirler arkadaşlar. Bir tanesi e, altının katı olacağı için bakın A altı K böyle diyelim. E, tabii şöyle yapalım pardon. B'ye de arkadaşlar altı T diyelim. altı K bölü altı T eşittir on üç bölü on birmiş. Bundan dolayı K on üçmüş arkadaşlar. T de on birmiş. Haliyle altı K yetmiş sekiz yapar. altı T on bir çarpı altıdan altmış altı yapar. Toplamları da arkadaşlar yüz kırk dört yani B şıkkı A. iki B diyormuş pardon. O zaman iki B dediğine göre hemen şurayı yüz otuz iki yapalım. İki katını alacağız ya. yüz otuz iki ile yetmiş sekizi toplarsak arkadaşlar buradan da cevabımız D iki yüz on olur. A ve B aralarında asal sayılardır. Aralarında asal sayıların çarpımları okeklerine eşitti. Bu yüzden A çarpı B'yi yüz yirmi olarak yazmalıyız. İlk bilgimiz bu arkadaşlar. Şimdi yirmi beş bölü B payda eşitlersek yirmi beş artı on dokuz B eşittir A B. Paydaların hepsi aynı zaten. B'ler bakın böyle sadeleşsin. Dolayısıyla A B'ye ne demiştik bakın? Çarpımları yüz yirmi. Böylece on dokuz B eşittir doksan beşten. B arkadaşlar beş oldu. B beş olduğuna göre A'da ne oldu bakın yirmi dört. Gerçekten bunlar aralarında asıl arkadaşlar. Toplamları da yirmi dokuz C şıkkı oldu. Aşağıda boyları üç yüz otuz ve iki yüz on santim olan iki tomruk verilmiştir. Bu iki tomruk eşit uzunlukta eş tomruk parçalarına ayrılıyor ve bu tomruk parçalarından üç tanesi aşağıdaki gibi aralarındaki mesafe onar santim olacak şekilde yan yana sıralanıyor. Buna göre x en fazla kaçtır?
üç yüz otuz ve iki yüz onu arkadaşlar e, biz en fa-, en büyük kaç parçaya ayırabiliriz eşit olacak şekilde? üç yüz otuz ve iki yüz onun O B E B'ine bakmamız lazım. İkisinin de O B E B'i en büyük yani bölenleri arkadaşlar otuzdur. Demek ki bunları otuz, otuz ve otuz diye ayırırsak dolayısıyla doksan, arada da yirmi santim var. Demek ki en fazla yüz on santim oluyormuş. Sarılar arkadaşlar dört ile bölümünden kalan üçmüş. Yani buradaki herhangi bir eleman dört K artı üçüncü elemandır. Gerçekten K yerine bakın sıfır yazın. Sarı elde ediyorsunuz. K yerine arkadaşlar bir yazın, yediyi elde ediyorsunuz. Bakın doğru bir denklem kurmuşuz. Sonra devam edelim. Ee, devamında ne diyeceğiz? Öbüründe de ne diyordu? üç ile bölümünden kalan iki olacak. üç M artı iki diyelim. Hakikaten K'ya sıfır, bir, iki verdiğinizde üç, iki, beş, sekiz diye buluyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunların birbirine eşit olması gerekiyor değil mi? Öyle bir sütun olacak ki hem sarıya hem kırmızıya boyanacak. Demek ki arkadaşlar üç M üç ile bölümden kalan iki, dört ile bölümünden kalan üç olan eşit sayılar neler? Onlara bakmamız gerekiyor. Böyle bir A sayısı olsun o. Bunun için de bakın üç ile ikinin arasındaki fark bir, dört ile üçün arasındaki fark yine bir. Demek ki arkadaşlar her tarafa bir eklersek üç M artı üç eşittir dört K artı dört eşittir A artı bir oluyor. Yani bulmak istediğimiz sayı arkadaşlar hem üçe hem dörde bölünmüyor ama bulmak istediğimiz sayının bir fazlası hem üçe hem dörde bölünüyor. O zaman şöyle bir on iki A eşittir A artı bir diyeyim. A sayısı buradan arkadaşlar on ikiye bölünen sayıdan bir eksik olacak. Yani ilk sayımız on bir. Son sayımız kırk. sekiz eksi birden kırk yedi bölü on ikişer on ikişer artıyor. Artı birden arkadaşlar dört tane durum varmış. A ve B sayılarının en büyük ortak böleni dört ise arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. A bakın dört K şeklinde bir sayıdır. B de dört T şeklinde bir sayıdır. O B E B'leri dört, K ve T birbirinden farklı olacak. Tamam mı? Artık onlar ortak bir çarpanı elde edemeyiz onlardan. Eşittir yüz doksan iki. K T buradan arkadaşlar yüz doksan iki bölü on altıdan yüz doksan ikiyi on altıya bölersek ne yapar ya? Dur bakayım bir. E, bir, on altı, otuz iki, ikiymiş. Yani K çarpı T on ikiymiş. K ve T ne dedik arkadaşlar? Aralarında asal olacak. Dolayısıyla aralarında asal olduklarına göre birbirlerine en yakın olmaları lazım çarpımlarının. Böylece üç ve dört alırız. dört çarpı üçten dört K on iki yapar. Diğeri de dört çarpı dörtten on altı yapar. Toplamlarını en az böylece B şıkkı yirmi sekiz bulmuş olurum.
Çember içindeki sayılar arkadaşlar bulundukları doğrulardaki sayılara tam bölünüyormuş. Yani B dört ve altıya tam bölünüyormuş. A bakın burada on ikiye tam bölünür, sekize tam bölünür. C arkadaşlar sekize, ona, dokuza, D de ona, on ikiye ve on beşe tam bölünür. Dolayısıyla burada şimdi C ve D'nin alacağı en küçük değere bakalım. C arkadaşlar haliyle sekiz ve ona tam bölüneceği için alacağı en küçük değer mecburen, tabi dokuza da bölünecek pardon. sekiz, dokuz ve ona tam bölünmesi lazım. E haliyle bu mecburen en az kaç olur arkadaşlar? Bakalım. sekiz, dokuz, on diyelim göremediniz. iki üzeri üç, üçün karesi öbürü. Bu da iki çarpı beş. Ortak olan tabandan büyük olanı al. Ortak olmayanı direkt al. Demek ki buradan sekiz kere beş kırk. kırk çarpı dokuzdan C en az üç yüz altmışmış. Şimdi geldik D'ye. D de arkadaşlar neye bölünecek? on ikiye tam bölünecek, ona tam bölünecek ve on beşe tam bölünecek arkadaşlar. on iki, on ve on beş. Ee, görmek çok zor değil ama yine aynı şekilde diyelim göremediniz. üç çarpı ikinin karesi, iki çarpı beş biri, üç çarpı beş biri. Ortak olandan üstü e, büyük olan al ama üçler zaten aynı olduğu için direkt aldım. iki üzeri iki, iki. Buradan da büyük olanı aldık. beşten de yine bunu aldık. Böylece e, buradan da ne gelmiş? En küçük arkadaşlar ortak kat altmış geldi. Bunların toplamları soruluyordu. E şıkkı dört yüz yirmi. Bir A doğal sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. on iki tane pozitif tam böleni vardır. EBOB on altı A dörttür. EBOB seksen bir A yirmi yedidir. Demek ki arkadaşlar A'nın bölenlerinden bir tanesi dört. Yine A'nın bölenlerinden bir tanesi arkadaşlar yirmi yedi demektir bu. Haliyle o zaman üç üzeri üç çarpı ikinin karesi kesinlikle çarpanlarında var arkadaşlar bunun. Acaba bu sayıda başka bir şey var mıdır? Ona bakalım. on iki tane pozitif tam böleni var ya. Haliyle zaten üçü bir arttırsan, ikiyi de bir arttırsan dört kere üç on iki oluyor. Demek ki bunun üç ve ikiden başka çarpanı yokmuş arkadaşlar. Dolayısıyla A sayısının rakamları toplamı buradan yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz oldu bu sayı. Rakamlar toplamı da dokuz, C şıkkı oldu. Burada arkadaşlar görmemiz gereken mevzu, tek tek sayarak siz tercih edersiniz. Ben bir yorum yapayım. E, yedinin katı olması gerektiğini çıkarmalıyız değil mi ilk olarak? Çünkü iki sayının okekinde arkadaşlar bunların asal çarpanları kesinlikle okekte vardır. Bakın şimdi üstleri önemsiz, iki üzeri A üç üzeri B, öbürü de üç üzeri C ve yedi üzeri K on bir üzeri T olsun. Okekte kesinlikle iki, üç, yedi, on bir çarpanları olmak zorundadır. Bundan dolayı okek arkadaşlar yedinin katı bir şey.
Aynı şekilde burada da o zaman O B E B'de yine yedi K olmalı. O B E B yedi K ne demek? A arkadaşlar yedinin katı bir sayı demek. Yani A buradan yedi M olabilir. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar yedinin katı olan ilk sayımız yedidir. Dolayısıyla on dört olabilir, yirmi sekiz olabilir. yirmi biri niye atladım biliyor musunuz? yüz kırk ile yirmi birin O B E B'i arkadaşlar ne? yedi. Ancak yedi ile yirmi birin OKEK'ine yirmi bir. Haliyle O B E B olması için, OKEK'e eşit olması için bu soruda yüz kırka da tam bölünmesi gerektiğini fark ediyorum. Bu yüzden otuz beş olur, yetmiş olur arkadaşlar. yüz kırk olur. yüz kırktan daha büyük olamaz. Neden? yüz kırktan daha büyük olunca O B E B'leri yüz kırk gelir ama OKEK'leri daha da büyür. Örnek A'ya iki yüz seksen verseniz O B E B'leri yüz kırktır ama yedi ile iki yüz seksenin OKEK'i iki yüz seksendir. O yüzden yüz kırkta durduk. Böylece toplam altı tane durum varmış. Cevabımız C şıkkı oldu. Tuttuğu sayı on, on iki ve on sekiz ile bölündüğünde arkadaşlar yedi yüz ile sekiz yüz arasında olmak şartıyla ona bölündüğünde kalan üç. Aynı sayı arkadaşlar on ikiye bölündüğünde kalan beş. Aynı sayı on sekize bölündüğünde kalan arkadaşlar yedi. Bakalım şey on bir, yedi nereden çıktıysa. Burada arkadaşlar aralarındaki fark yedi. Aralarındaki fark yedi, aralarındaki fark yedi. Bilmek istediğim sayıya o zaman yedi eklersem hepsi bakın gördüğünüz gibi ne güzel. Ee, birisi ona, birisi on ikiye, birisi on sekize eşit olacak şekilde, bölünecek şekilde çıkıyor. A artı yedi o zaman hem onun katı, hem arkadaşlar on ikinin katı, hem de on sekizin katı oluyor. on, on iki ve on sekizin OKEK'i nedir arkadaşlar? Kenarda hesaplayabilirsiniz. iki çarpı beş, on iki, iki yüz elli iki çarpı üçtür. on sekiz, üç yüz elli iki çarpı ikidir. Bunların OKEK'i bakın üç yüz elli iki çarpı iki yüz elli iki çarpı beşten dokuz kere beş kırk beş dört yüz seksen olur. Göremezsiniz, böyle yapabilirsiniz. Dolayısıyla A artı yedi arkadaşlar yüz seksenin katı bir sayıymış. Buna göre yüz seksen T burada varmış. Bir oraya P diyeyim. Haliyle A da buradan yüz seksen P eksi yedi oldu. yüz seksen P eksi yedi olduğuna göre yüz seksen beş ile çarpsak dokuz yüz yapar, fazla gelir. altı ile çarpsak arkadaşlar sekiz yüz kırk yapar. sekiz yüz kırk da yine fazla geldi. O zaman kaç vermem lazımmış? Ee, pardon altı zaten veremem. dört vereceğim. dört verdiğimde de yedi yüz yirmiden yedi çıkarsa yedi yüz on üç oldu. Bu sayının rakamları toplamı arkadaşlar yedi bir daha sekiz, üç daha on bir yani D şıkkı yaptı.
Şimdi arkadaşlar dörder dörder gruplar ilerliyorlar. Bir de sayılar birden dokuza kadar başlıyor. Şey devam ediyor. dokuzdan sonra bir daha bire dönüyor gördüğünüz gibi. bir, iki, üç sonra devam ediyor dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir daha başa dönüyor bir, iki, üç diye. O yüzden dokuzda bir tekrar ediyor. Biz şimdi otuz dokuzuncu grupta en son kaçıncı sayıya ulaşıyoruz ona bakalım. otuz dokuz çarpı dört eşittir yüz elli altı. Demek ki arkadaşlar böyle bittiğinde burada son sayımız arkadaşlar yüz elli altıncı sayıymış. Peki yüz elli altı dokuzda bir başa dönüyoruz ya. Acaba içinde kaç tane dokuz var? Ona bakalım. Ee, bir çarpı dokuz dokuz. Sonra arkadaşlar buradan altmış altı, yedi kere dokuz altmış üç böyle. on yedi defa tekrar etmiş. dokuz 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 başa dönmüş. Ancak sonda üç tane sayı artmış. Eğer tam bölünseydi nasıl bitecekti rakamlarımız? dokuz diye. Yani son üç sayımız şöyle olacaktı. altı, yedi, sekiz, dokuz. Ancak kaç artmış arkadaşlar? üç artmış. Yani normalde dokuzla bitecekmiş ama üç sayı da artmış. bir, iki, üç olmuş. Bunların da ben yerini çok önemsemiyorum. dört tane topumuz var arkadaşlar. üç arttığı için dokuz bitti. Sonra başa döndük bir, iki, üç diye. Demek ki buradaki topların arkadaşlar sayılı numaraları üç, üç daha altı, dokuz daha on beşmiş. Böyle bir periyodik problem sorusu arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayılardır. A eşittir beş üzeri A çarpı yedi üzeri dört, B eşittir beş üzeri altı çarpı yedi üzeri B. OKEK beş üzeri altı çarpı yedi üzeri dörde eşitmiş. Buna göre arkadaşlar OKEK neydi? Ee, bir kere aynı tabana sahip olanlardan büyük olan alıyorduk. Eşit olursa da zaten mecburen eşit alacağız. Şimdi A ve altıdan e, büyük olanını veya eşit olanını almamak için, almak için altı aldığımıza göre A buradan arkadaşlar altı olabilir ya da daha küçük sayılar olabilir. Sonra B'ye gelirsek arkadaşlar B'de de yine yedi üzeri dört olduğuna göre B'de arkadaşlar dört veya dörtten küçük sayılar olabilir. Dolayısıyla A arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı alabiliyor. B arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane sayı alabiliyor. Örnek A altı olursa B bir, iki, üç, dört olabilir. A beş olursa bir, iki, üç, dört olabilir. Yani altı sayı içinde bu dört durum geçerlidir. altı çarpı dörtten yirmi dört tane sıralı A B ikilisi vardır arkadaşlar. Aşağıda verilen şekilde kutular içerisinde soldan sağa doğru artacak biçimde pozitif tam sayılar yazılıyor. Üçgenler içerisinde verilen sayılar üçgenin bağlı olduğu kutular içerisinde bulunan sayıların en büyük ortak bölenini göstermektedir. Mor renk ile boyalı kutular içerisindeki sayıların en küçük ortak katı yetmiş ikidir. Buna göre beyaz kutularda bulunan sayıların toplamı en az kaçtır?
Arkadaşlar şimdi O B E B'leri bunların birmiş. Bu bir. Şu ikisinin bakın O B E B'i bir. Ve bunların OKEK'leri de yetmiş iki. Yani bunlar aralarında asal iki sayı. O zaman dördü de düşünerek buraya sekiz yazabilirim. Ki sonuçta sekiz dörde bölünür. Burada da üçü düşünerek dokuzu sağ tarafa yazarım. Şimdi bunların da arkadaşlar O B E B'leri dört olduğuna göre ve arta, artacak şekilde yazacağımıza göre arkadaşlar ne yapmamız lazım? Mesela buraya dört yazabilirim. Böylece dört ile sekizin O B E B'i dörttür. Yalnız dokuz için buraya O B E B'de üç yazamayız çünkü azalarak değil artarak gidiyor. O zaman mecburen dokuz ile on iki olursa hem artar hem de OKEK'leri, e, pardon O B E B'leri üç olmuş olur arkadaşlar. Haliyle on iki dört daha on altı B şıkkı oldu cevabımız.